Merhaba değerli taş severler. <clears throat> Hepinizi canı gönülden tebrik ediyorum. Şimdi size bugünkü bilgi verme isteğimin ana sebebi, geçenlerde e, basında ve bazı televizyon kanallarında Muğla Milas'ta beş yüz yirmi beş milyon dolarlık painit taşı yakalandı diye bir haber çıktı. Tabii ülkemizde uzun zamandan beri bu painit taşını arayan, ilgilenen ve özellikle bu taşı hakkında bilgi almak için beni sürekli arayan, bu taşı buldum diyen arkadaşlar var. Şimdi tümünü bilgilendirme amacıyla bu temel bilgileri öğrendikten sonra bunun fiyatı ve özelliğiyle ilgili konuşmanızı e, istirham ediyorum. Öncelikle painit taşı aslında bir yakuttur. Bu ilk kez bin dokuz yüz ellili yıllarda Myanmar'da eski adı Burma olan meşhur Mogok bölgesi ve Mönşü bölgesinde yakut çıkartılan alanlarda İngiliz gemolog, mineralog yakut kristallerini toplarken içinde böyle daha enteresan gelebilecek kristal şekli bakımından bazı parçalara rastlıyor. Ve bunları analiz ettiğinde içinde alüminyum oksitin dışında bir bor, borat olduğu ve kalsiyumla zirkonyum elementlerinin de bulunduğunu, yüzde oranlarda bulunduğunu tespit ediyor. Ve buna göre bunun birçok kristalografik özelliğine inceledikten sonra aslında bunun yakutun bir farklı versiyonu, boratlı türü olduğuna karar veriyor ve kendi soy ismine izafen kendisi Arthur Payne, Painite ismini veriyor. Ve bu şekilde dünyaya duyuruluyor. <clears throat> Tabii koleksiyoncular için enteresan bir e, tür. E, dolayısıyla bu bir e, başlı başına bazen mineral de diyorlar. Çünkü ya, e, yakut bir mineral değildir. Bir e, korundum mineralinin türüdür. Bu korundumdan biraz daha farklı. Çünkü kalsiyum, zirkon, boratlı bir yeni mineral olarak tanımlanıyor, isimlendiriliyor ve piyasaya sürülüyor. Şimdi bizim ülkemizde e, birçok kişi painit buldum diye seviniyor. Ya bir kere painiti Milas'ta bulabilmeniz için yakut yatağı olması lazım. Milas'ta safirlerimiz var. Safirimiz var ama bunlar genellikle metamorfizma sonucu e, karst tipi boksitlerin zımparalaşması sonucunda oluşmuş e, alüminyum oksitlerdir. Ve ana renk verici element demirdir. Oysa yakutun oluşabilmesi için mutlaka ve mutlaka ortamda krom, vanadyum olması gerekiyor. Bizim Milas bölgesindeki Boksitlerde krom hiç yok. Kromun olmadığı bir yerde yakutun oluşması mümkün değil. Dolayısıyla bu da bir yakut versiyonu olaraktan burada bulunması mümkün değil. Bu bir. İkincisi, madem painit bulduk diyoruz. Ya bunun için Türkiye'nin en akredite, en mükemmel laboratuvarına sahip dokuz Eylül Üniversitesi Gemoloji Test Laboratuvarına bir iki örnek getirirsiniz. İnceler bakarız. Bunun painit olup olmadığını kesin olarak deklare ederiz. Veya herhangi bir yerde kimyasal analiz yaptırırsınız. Bir borat türü olarak borlu, ki Milas bölgesinde bor, zengin bor elementine de rastlanmadı. Yani boratlar yok. E, dolayısıyla burada kalsiyum, zirkonyum zengin bir borat varsa kimyasal analizde çıkar. O zaman diğer özellikleri, mesela yakutların sertliği Mohs eşeline göre dokuz iken bunun sekiz. Ama özgül ağırlık aynı. Hiç değişmiyor. Doğal yakutlarda da yaklaşık dörttür. üç doksan yedi, dört sıfır beş. Bu da dört, dört sıfır üç arasında oynar. Özgül ağırlığı aynı şekildedir. Yani bir kere diasporla ilgisi yok. Safir benzer bir familya ama bu bir korundum değil. E, dolayısıyla bir kere bu mineralin Milas bölgesinde bulunması şu anki bilgilerimiz ışığında imkansızdır. Ha, analizler sonucunda tescillersek o zaman bilecek yok. İkincisi, dünyada hiçbir süs taşı yoktur ki bu kadar büyük paralara, mesela söylenenler beş yüz yirmi beş milyon dolar. Ya bu kadar rakamı kimse telaffuz etmemiş, duymamış. Ama bunu basınımızın da yazması birazcık ee, çok garip geliyor. Çünkü haberin doğrulanması lazım. Yani hiçbir süs taşı, ki en değerlisi elmastır. Yani bugün kaşıkçı elması buldum deseniz seksen altı karattır. Yani bırakın manevi değerini, sadece maddi değerinden baksanız, yani e, birer milyon dolardan olsa seksen altı milyon dolar, ki dünyanın en büyük elmasları e, kategorisinde olabilen bir taş. E burada bir, bir buçuk kilo painit bulduk diyoruz. Nerede bu taş? Hani kim tescil etti veya bunu kim söyledi? Efendim M T A'ya söyledik, painit olduğu söyleniyor. Bu da bir e, te, doğruluğu teyit edilmesi gereken bir şey. Ama bunu en ciddi haber kanalları bile maalesef yayınlıyor. Halbuki böyle bir şeyin olabilmesi için önce bir bilimsel süzgeçten geçirmek gerekir.
Bizim Milas bölgesinde yakut yatakları var mı? Bu sadece şu an Myanmar'daki yakut bölgesinde bulunan bir jeolojik oluşuma göre oluşmuştur. Nasıl ki bizim gem diaspor ikincildir. Yani bilinen diaspor değildir. Hidrotermal diaspor. Sadece Milas bölgesindeki bu çok özel Likya naplarının devrilmesi sırasındaki bazı hidrotermal alterasyonlar, bozulmalarla özel olarak oluşmuş ve dünyada bir tek burada böyle ekonomik boyutta ve güzel kristalleri varsa, e bu peinitin de şu an için raporlanmış tek kaynağı Myanmar'dır. Ha eğer Milas Türkiye'de varsa e bunu da e, bizler bilim adamı olarak bunu tescillememiz lazım. Ha ülkemizde bir yakut yatağı var mı? Var. Malatya Doğanşehir'de. Metagabrolara bağlı bir yakut yatağımız var. E burada borlaşma varsa e, kalsiyum ve zirkon da zenginleşerek oluşmuşsa burada olma ihtimali olabilir. Bize deselerdi ki Malatya Doğanşehir'de bulduk, en azından bir ihtimaldi. Ama Milas'ta bunu oluşturabilecek bir jeolojik ortam şu an için mümkün değil. Bu yüzden bu bilgi kirliliğinin düzeltilmesinde her şeyi aklın ve bilimin yolunda izah etmemizin çok büyük faydalar olacağını görüyorum. Kalın sağlıcakla.